Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve yanımda eski YouTuber olan arkadaşım Erdem var. Erdem malı YouTube'u bıraktı. Gerizekalı çocuk abi çocuğum. Hiç kusura bakmasın.
Ya ara sıra böyle ara sıra.
Eriştirmeye.
Arkadaşlar on dört bin kupa oldum.
Aynen.
on dört bin kupa almak kolay mı sandınız?
Beni abi çok zordu, yirmi bin olanlar var oğlum. Arkadaşlar biz şimdi e, takım dostluk maçına girip geleceğiz. Arkadaşlar bir de e, e, bir dakika. Arkadaşlar bir de şey yapacağız.
Gördüğünüz gibi burada
E, bak biz map hazırladık.
ne yapamayacağım?
Bu maplere oynayacağız. Oluşturduğumuz bütün maplere oynayacağız. Bir tane map var. İki tane map var. Onları ben çok seviyorum. Neyse biz maplere geçelim. Lan dur. Ha, kapat. Arkadaşlar bu haritanın özelliği şöyle. Arkadaşlar bu haritada e, bir dakika. E, kamerayı kocaman yaptım. Arkadaşlar bu haritada şöyle bir tane kutu var. Ben bunu başka arkadaşlarımla oynadım. dokuz kişi burada doğuyor, kutuda doğuyor. Bir kişi de e, dışarıda doğuyor. Dışarıda bir sürü kutu var. Öyle yenmeye çalışıyoruz. Evet. Şu an eski YouTuber arkadaşım duruyor. Abi sana bir lakap takmak lazım ya.
Bu oyun marka değil mi?
Abi bilmiyorum. Abi ben ee, Mike mı seçsem ya?
Ben Mike aldım.
Abi ben Frank seçeceğim. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Botlarla oynuyor. Botlar kafayı.
Aynen. Abi botlar gidiyor kutuları kırıyor. O sonuçta botlar.
Girdik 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 girdik.
Bot sekiz dışarıda.
Hadi ben gidiyorum.
Gel gel köşeye.
Bay bay.
Bye. Aa, çok sağ ol bu. Bir dakika. Tamam.
Abi şu bot seni çok vuruyor. Neden? Beni koru.
Hayır. Bir dakika. Kamera açısını ayarlayamıyorum. Seni korumamı istiyorsan e, seni öldüreceğim. O zaman korurum.
Aa!
Şerefsiz.
Zıplayamadım. Zıpladı. Aa, zıplayamadım.
Evet, kötü insan oynuyor şu an. İzleyelim mi bu?
Zıpladım. Zıpladım. İki kere zıpladım. İki kere zıpladım. İzle. İzle.
Aferin, bir mutluluk daha başarmış.
Yine zıpladım. Yine zıpladım. Yine zıpladım.
İki kez mi?
Gel kanka öldüm zaten. Ulti basamadım.
Kaçma.
Evet şimdi yine başka bir haritama geçeceğiz. Hayatta kal. Bu nasıl bir harita onu ben de bilmiyorum. <laughs> Abi Edgar diyeceğim. Edgar seçeceğim. Kimse de yok bu karakter. Sonuçta efsanevi bir Leon'dan daha güçlü bir karakter. Bilmiyorum. Leon'dan daha güçlü mü?
Ben Shelly alacağım.
Kurumuş boğazım. Ben de Shelly yoktu var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Geliyor. Kutulara gel. Lan ama kendin kutunun orada doğdum ya. Bana bir tane yok vardı.
<laughs>
Ah kızım ya. Aha.
Hayatta kal güzel bir harita yalnız.
Geliyorum lan. Gel. Aa altı yüz ne?
Hmm.
Gel gel öldürelim.
Takım takım takım. Bak ulti doldurdu.
Benim sanki yok.
Aa! Kanka içerideki yükleri kırayım ben sana.
Aa.
Şerefsiz bak. Arkadaşlar bu çok namussuz birisi. Ben bu videoda sana sövmek için mi geldim acaba?
Lan gitsene sekiz bin. Lan senle mi uğraşacağım?
İnşallah ölürsün.
Allah belanı versin.
<laughs> On yüklü bir yüklü ölecek ya. Hadi abi ya. Noobsun zaten. Bir de Landici bin dokuz yüz beş koymuş ismini.
Gel Lu buraya. Lu gel buraya sen.
Landici gerizekalı Galatasaray koymuş ismini.
Aa orada Lu gördüm seni. Gel gel.
Blue mu lan o?
Neredesin? Neredesin?
Tamam kurdu.
Aa bak burada kesin. Burada değilse benim oyun nereden geliyor? Nerede?
Neyse. İsimsiz koydum bunun ismini de. Bir dakika.
Gel gel.
İsimsiz böyle bir harita. Güzel bir harita. Mükemmel. Şimdi abi ben koltuk seçeceğim.
Ben bunu alacağım.
Hadi koltuk ol.
Biz aynı takımdayız değil mi?
Hı.
Ha ben bunu alacağım. Yok lan burada bu burada. Ben zaten yirmi Piper alacağım. Piper Strike.
Keşke ben bu seçseydim. Nasıl yapardım?
Hayır. Sigortayı kes.
And beauty.
Lan.
Adam direkt gebertti. Bir dakika.
Geldim.
Arkadaşlar kasayı göremiyorum.
Ben aşağı gidiyorum.
Oğlum niye? Aşağı bizim kasa.
İşte abi çok vurdular. Ben onları kesiyorum. Kestim birini.
Ben çekiyorum çünkü.
Bunlarınki kaç? Yüzde elli kalmış bunlarınki.
Lan botlara yenildik. Allah bizi ne yapmasın.
Sen bir noobsun. Bak şimdi.
Ben Viper'ı niye alıyorum?
Bir dakika. Şu kuşlar bizden daha pro ya. Yemin ederim şu kuşlar bizden daha pro ya. Lan biz nasıl bir noob'u?
Ben ne alayım ben?
Bilmiyorum.
Ben ne alayım?
Başka haritam kalmadı. Çıkıyorum.
Benim gel.
Kod söyle. Evet kod söyle gerçekten.
X D
X D altmış beş.
X D
X D A E B Ş K.
X D B elli sekiz X D X D D
B elli sekiz mi? N D D.
D elli sekiz Hayır, X D
D D mi? H.
elli sekiz
elli dokuz.
elli sekiz D tekrar D elli sekiz S beş C
I D S B.
S beş S A
Siz böyle yapabilir misiniz?
S A.
Yaparsın.
Benimki de Penny Talet ve diğeri de üç versus üç.
Az önce oynadık biz bunu.
Aynen.
Dur dur oğlum. Aa doğru, herkes.
Penny alıyoruz. Ama daha çok kişilik daha eğlenceli. Ne kadar mı ya? Hazırım. Bu arada Penny'nin hani atınca alev uyanıyor ya, onu atlayabilirim. O alev yıldız gücü ikinci yıldız.
Şey yazdım ona bak.
Hayır, ikinci yıldız.
Tamam. Ulti dolduracağız değil mi birbirimize?
Arkadaşlar bizim evde ya.
Ben hepimize kıracağım. Dur dur, fedakar olasım geldi.
Lan dur lan. Tamam.
Hadi bay bay.
Abicim neden yetişiyorsun?
Yes be.
Herkese her yük ama iki kişi olunca herkese.
Arkadaşlar yor yoruma Noob Ero yazmayı unutmayın. Noob Ero. <laughs> Dur bak, bu sefer gerçekten fedakarlık yapacağım. Dur, bütün kutuları kıracağım.
Ama beş kutu alman gerek. Yani boş ver, hadi boş Götür oğlum onu. Ama sen yavaş doldur, sen de şu an çok yavaşsın.
Abi dur bir. Yerinde dur bir. Canın da olsun.
Sen dolmasa gerek yok. Senin hayvan.
<laughs> Aynen ben hayvan kadarım.
Tamam.
Hadi oğlum canın da olmuyor. Dur bir dakika. Dur atma tamam mı?
Bir dakika full dolsun yine. Tamam vur sen. Bir dakika.
doksan iki canı kaldı.
Vur. Abi daha dolmadı mı?
<laughs> Dolmadı.
Son bir tane
Aynen.
Sonra içeri gel.
Ha kırdım taretini.
Abi neden öyle bir şey yaptın?
Sen bir nopsun. <laughs>
Abi oynayamıyoruz ki haritayı.
Abi ya. Abi.
Bak düzgün oynayalım.
Kışkırtma yapıyorum çocuğa bildiğin.
Ha bak düzgün oyna hadi ya. Hadi göstereceğiz haritayı.
Tamam tamam. Dur bak lütfen kırma kutuları. Ben kıracağım. Ben kıracağım hepsini.
Ben kendi kutularımı koyayım.
Dur dur kırma. Dur bekle bak. Hile yapma. Lan dur. Öleceğim bak. Bekle. Yerinde bir dur. Lan yerinde dur.
Sen yerinde dur. Karşında kılçıklı Enes Batur.
Bakın arkadaşlar. Ee, bu beni dövdü. Ha!
Ya abi ama.
Abi tamam tamam.
Abi oynayamıyoruz ki.
Tamam bu sondu bu sondu. Abi on bir dakika olmuş lan video. Yuh.
Abi işte oynayamadık haritayı.
Tamam tamam. Şunlar benim. Tamam al. Bak sıkarım ya. Adam olacaksın.
Hadi biraz
<laughs> Bak seni öldürürüm, kaşınma çocuk. Lan sıkamadım. Lan dur. Dur bak. altmış canım kaldı bak.
Ama bak iki kere vur.
Aga tamam be. Ağlama bu kadar fazla. E seninki kırıldı. Sen taret ne?
Abi oynayamadım. Neyse boş ver boş.
Abi. Ne yapabilirim? Abi biz iki saat eğlendik bu arada. Video on iki dakika oldu.
üç versus üç gel versus atacağız sonra bitsin.
Abi çok kolay. Çok kolaydı. Bir dakika, çok hızlı bir tane karakter yani Max.
Yanında da güzel bot atacağım bak böyle
Gördüm gördüm. Hadi bakalım. Demet bakalım.
Edgar.
Edgar'ıma sen beni ne yapsın?
Ama karşımda Max diye bir tane bir
Sen bir bekle, dur dur. Dur lan. Oğlum orası bizim kale miydi? Senin hayvan oldu hayvan.
Yok.
Sen bir noobsun. Evet bir de şekil şukul yapıyor lan. Geber lan. Geber lan şekil.
Aa, Kal beni kesecek mi? yedi yüz canım kaldı. Ha ha ha.
Karıl kes onu mal.
Düzeltsene.
Yo ben yapıyorum. Ben Max'im. Bak bak. Şşt.
Sen en aşağıda mısın?
Oğlum. Oğlum hadi atsana.
İyi hadi.
Ultiyle at, ultiyle.
Atayım mı?
Hayır öyle atma öyle. Geri zekalı. Ya hadi yap. Oğlum video on üç dakika oldu hadi.
Tamam tamam hadi attım hadi.
Atsana mı? Hadi. Al kaçtı.
Hadi hadi video bitsin ya.
Hayır.
Bitti.
Arkadaşlar. Ee, bu videoya on like gelirse yeni bir seriye başlayacağım.
Neydi ya?
Benim seri bir şey diyeceğim.
Ne serisi?
Benim serim mi vardı yeni bir seriye başlayacağım?
Bilmiyorum. Arkadaşlar Lu çıktı bana bu arada. Göster Lu'yu. Göster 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 göster. Bak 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 bak.
Gösteriyorum.
Lu.
Bakın Nobel'lusu var. Bir dakika, Nobel'lusu var.
Benim Lu'm var Lu.
Aa dur. Kamera büyümüyor. Yanlış yerden büyütüyorum, o yüzden büyümüyor.
Lu çıktı bana.
Bakın mal, bir mal. Bir mal gördüm.
Lan önünü göster şunu.
Bakın bu bir mal.
Göster. Hadi bay bay.
Neyse bırak. Bay bay. Neyse bari on beş dakika olsun. Kardeşim bu benim kardeşim. Ee, öbür video gül.
Lu çıktı.
Öbür video gülmeme challenge olacak. Bye bye. Bye bye.